Herkese selamlar kıymetli arkadaşlar. Kitap alışverişi yaptım uzun zaman sonra, yüzler gülüyor. Geçtiğimiz haftalarda Amazon'da muhteşem bir kampanya oldu. Biliyorsunuz çoğu kitap sever. Instagram falan yıkıldı böyle. Herkes kitap almış. Kitap gruplarında falan ve çatlaya çatlaya o fotoğraflara bakıyorum ama almadım, dayandım. Ben bu sene Kindle aldığım için ihtiyacım olan bütün kitapları oraya yüklemiş bulundum. Fakat sonra indirimler de bitti. Dayandım, hiçbir şey almadım. Ta ki Emile Zola'nın Germinal'ini okuyana kadar. Ben o kitabı bir vuruldum. Bir vuruldum. Böyle bir vurulma yok. Öyle olunca dedim ki ben Emile Zola'nın şu 20-21 kitaplık serisi var ya, işte ona başlamam lazım dedim. Kaçarı yok. Ondan sonracığıma onları alırken bahane oldu. Bir oradan alışverişimi yaptım. Bir de Can Yayınları. Ben Can Yayınları'nın çıkardığı yeni kitapları da takip ediyorum. Çok hoşuma gidiyor yaptığı işler. Bir duyuru gördüm Instagram üzerinden. Can Yayınları artık internet sitesinde de kitap satışına başlamış. Çok mutlu oldum. Bir hayırlı olsuna gittim o yüzden. İnternetten hemen siparişimi ettim. Çok mu uygundu? Değildi. Yakışmadı. %10 gibi bir indirim vardı. Yani başka sitelerde hakikaten çok daha uygun. Ama hem böyle yayın evini de teşvik etmek, bakın indirim varsa biz buradayız demek için, biraz da onu göstermek için, hem de ilk oldu. Heveslendim. 4 aydır falan da kitap almıyorum. Çok da 5'e 10'a bakmadan aldım açıkçası ama fiyatlar bence, yani yayın evleri keşke kendi internet sitesinde daha büyük indirimler yapsa, biz de daha çok oralardan alsak diyorum ve kitaplarımı anlatmaya geçiyorum. Demin böyle çok karışık masa, videoyu bir başladım sonra içime sinmedi. Çok kısa bir video oldu. Hızlı hızlı konuşmuşum. Baktım 3 dakikada bitti. O yüzden bu sefer daha böyle ballandıra ballandıra anlatayım. Hangisini anlatayım? Şimdi bir tanecik arkadaşım Fazilet. Koala'dan kitaplar. Biz onunla bir tanıştık. Geç tanıştık ama bir tanıştık. Tanrılar Susamışlardı. Ötüken Yayınlarından. Şöyle yazarı da göstereyim. Fazicim geçtiğimiz haftalarda bir video çekti. Eğer bulabilirsem o videoyu da koyarım. Ya da en azından kanalını koyuyor olurum. Linkini paylaşayım. Çok güzel kitaplar okuyor. Tanrılar Susamışlardı. En sevdiğim kitaplar arasında dedi. Ben de ona çok güvenirim. Genelde okuma zevklerimiz uyuşur. Fransız edebiyatı aşkım da tutunca bu ay ben de dedim alayım. Hemen bunu kaptım. Böyle okuyacağım. 4 aydır alışveriş yapmadığım için tekrarlıyorum. Hiç böyle büyük büyük kitaplar olmadı elimde. Geçen sene sürekli alırdım. Okumak için onlar beklerdi. Bu sene hiç almadığım için bunları hemen eritirim diye düşünüyorum. Bakalım.
Ondan sonra Emile Zola, yine Emile Zola değil, Flaubert, önce ondan başlayayım. Madame Bovary'yi nihayet okudum. Çok sevdim. Bence kendi çağdaşları arasında benim gönlümde tat kuran feminist hikayelerden bir tanesi oldu. O kitap sevilmez de, ya sevilir de Flaubert'in diğer kitapları alınmaz mı? 1001 kitap olan Duygusal Eğitim direkt. Can Yayınları hashtagler koyuyor ya arkaya. Çok seviyorum. Aşk, Gençlik, Paris, Kuşak Hikayesi, Monarşi, Cumhuriyet, Hayal Kırıklığı, Dünya Klasikleri, Fransız Klasikleri etiketiyle basmış. Çok güzel. Hemen okumak istiyorum ama Mayıs ayını Zola'ya ayıracağım. Belki Haziran'a alırım bunları. Bir de Bilir Bilmezler var. Şimdi geçen dün müydü? Dün aynen kısa bir video çektim. Story çektim pardon. Instagram'ımda, onu da aşağıya bırakırım. Instagram'da da çok daha aktifim. Orada Mayıs ayı için okuyacağım kitapları paylaştım. 4 veya 5 tane kitap seçtim. Onlar da zorunlu kitaplar zaten. Çok seçmedim. O yüzden buraya video çekmeyeceğim. Bunun sebebi de deli gibi Zola okumak istiyorum. Yani başka hiçbir şey okumayayım ama ben Zola okuyayım istiyorum. Şu 20 kitaplık seriye, 20 serilik, evet 20 kitaplık seriye doğru söyledim, bir giriş yapmak istiyorum. Ama her ay bir tane okuyup 20 ayda tüketemem ben onu. Ayda muhtemelen birkaç tane okurum. Çünkü şu an bayağı yükseldim yani Zola'ya. İki tane kitabını okudum zaten. Serinin ilk kitabı Rougan'ların Yükselişi. Hamdi Varoğlu çevirisiyle Yordam Edebiyat'tan aldım. Serinin birçoğunu Yordam Edebiyat basmış. Lütfen oraya bakın. Listeyi de ben internetten buldum. Fazi gönderdi. Başka bir arkadaşım daha gönderdi sağ olsun. Oradan takip ediyorum. Ezbere yok. Kaçıncı, hangi kitap kaçıncı sırada çok ezbere bilmiyorum şu an. Ama Yordam Edebiyat'ın bu iş üstünde böyle hassaslık konuşamıyorum. Bu iş üzerinde hassaslıkla çalıştığını biliyorum. Kitapların çoğunu çıkarmış. Çıkmayanları da en kısa zamanda çıkaracakmış falan filan. Ondan sonra Rougan'ların Yükselişi, Tazı Payı'nı aldım. Çok güzel ya. Siz muhtemelen tanıştınız mı? Bilmiyorum, Zola'yla tanışmışsınızdır. Lütfen okuyun. Germinal bu arada serinin son kitaplarından. Hepsi birbirinden bağımsız okunduğu için ben de bu seride Germinal'in olduğunu bilmediğim için ilk onu okumuş oldum. Ama fark etmiyor zaten, bağımsız. Bir de Paris'in Karnı Payel kitapçılıktan çıkmış. Yordam'da bu basılmadı. Onu Payel'den, sahaflardan aldım. Zola'yı ne diyordum? Çok karışık konuştum. Zola'yı okudunuz mu? Eğer okumadıysanız lütfen tanışın. Okuduysanız siz hangi kitaplarını sevdiniz? Çok sevdim ya. Bu yıl bir şey keşfettim. O kadar mutluyum ki. O kadar 10 yıllık kitap okumuş gibi falan şu an motivasyonum tam. Bir de Nana'yı aldım. Nana'yı alma sebebim bu kitap da serinin son sıralarındaydı sanıyorum ama hazır Can Yayınlarından alışveriş yapmışken oradan kapayım dedim. Çok mutluyum. Şimdi Umberto Eco, Gülün Adı, herkesin okuduğu bir kitap. Polisiye roman, tarihi roman, cinayet, kült kitaplar, orta çağ falan filan çok heyecanlı bir kitap olduğunu biliyorum. Lakin benim bu kitabı şimdiye kadar bu kadar geciktirmemin sebebi din, bilim ve inanç. Hristiyanlık meseleleriyle hiç ilgilenmiyorum. Okurken çok sıkılıyorum. Böyle dilini çok akıcı bulduğum ve garanti yazarlardan Stefan Zweig'da bile incecik bir kitabı var. Rahel Tanrı ile hesaplaşıyordu sanıyorum. Evet, orada böyle dini inanç meseleleri vardı. Hristiyanlığın, yani boğuluyorum. Yani hiç sevmedim. Mesela en sevmediğim Zweig kitabı oydu. Bunu da o yüzden hep bekletiyordum ama bu kitaba haksızlık yapmak istemiyorum. Çok dev bir eser. Bir 100-150 sayfa artık nefesimi tutup dayanıp devamını okuyacağım. Çünkü çok seveceğimi biliyorum. Hakikaten kıymetli de bir kitap, kült bir kitap. Daha ne olsun, okumam lazım. Geçen seneden beri bekliyorum Kawabata'yı. Nadir'de baktım, oraya baktım, buraya baktım. Çok yüksekti fiyatlar, o zaman almamıştım. Hüseyin Can Erkin çevirisiyle 1968 yılında Nobel almış yazar. Kiraz Çiçekleri ve Karlar Ülkesi. Kapaklar çok güzel. Utku Bey mi yapmış yine? Tam bir bar esintisi yok mu ya? Kapak Utku Lomlu. Aynen, çok seviyorum ben genel olarak onun tasarladığı kapakları. Böyle çok neşeli, bir de incecik, baksanıza minnak minnak hemen biter. Mesela Haziran'da, Temmuz'da o yazın sıcaklığında güzel okunur. Yanımda da taşırım incecik. Yazın daha çok dışarıda olduğumuz için ince kitapları tercih ediyorum. Bir de Nebula yayınlarından hediyelerim geldi. Çok mutluyum. Yayın evini, o kitaplarını biliyorum. Bizim grupta da çokça konuşuluyor. Çok sevdiğim, okuma zevkine kıymet verdiğim arkadaşlarım okuyor, seviyor bu kitapları özellikle. Onlardan gördüm. Ben de eksik kalmayayım dedim. Bunları da hemen okuyacağım. Bugün yarın buna başlamayı düşünüyorum mesela. Yazarın adını asla okumayacağım. Sessizlik Oteli. Şöyle göstereyim.
Çok popüler bir kitap. İzlanda Edebiyat Ödülü de almış bir yazar Peter Stamm. Nihayet Stem mi Stem? Nihayet tanışıyoruz 7 yıl. Bütün kitaplarını çok merak ediyorum. Yayın evinde şu an benim bildiğim 3 kitabı var. Garanti. Diğerlerinden emin değilim. Bununla başlayacağım. Ondan sonra da diğerlerini okumaya devam ederim eğer yazarla anlaşırsak. Bir de zaten ismi beni vuruyor. Lauren Elkin'den Flanöz, Şehirde Yürüyen Kadınlar. Kadın hikayelerini böyle bir ayrı seviyorum. Çok güzel. Paris, New York, Tokyo, Venedik ve Londra. Özgün bir konusu da var. Arka kapak çok ilgimi çekti. Doğacan Dilcun Doğan çevirisiyle. Bunu da merak ediyorum. Hepsini okuyacağım. Durun bakalım, mikrofonu şöyle, acaba telefonu devirmeden, mikrofona takılmadan paylaşabilecek miyim? Şu şekilde göstereyim. En son Aralık'ta alışveriş yaptım. Ondan beridir aldığım kitaplar bunlar. Hepsi için çok mutluyum. Az olduğu için daha da kıymetli. Uzun zamandır almamanın verdiği heyecan var dediğim gibi. Zola ile tanışmış olmanın verdiği heyecan var. Bilmiyorum, çok güzel başlangıçlar. Çok içim kıpır kıpır bugün. Siz de yazın yorumlarda, beni yalnız bırakmayın. Tek başına geçmiyor bir videolar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden Ramazan bayramınızı kutlarım. Herkesin, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, yaşıtlarıma sevgiler, hürmetler. Güzel bayramlar. Bay bay.